Bunlar pire.
Hayır. Ananı sikim
Ne alakası var? Geri zekalı Reyna. Geri zekalı.
Sus lan Jet. Mal Jet ya. Eşek Jet bak.
Duman atıyorum.
Haydi birim. Sendeyiz.
Of, var.
line-up da var, Bak. Bak. Bak bak.
Dayı kafanı yeme ama. Of.
Sen nesin ya?
Adam ne lan?
Bu adam yapıyor lan. Bu adam harbiden yapıyor bak.
Çözdü bu arada.
Aa, çözebilirim lan. Çözebilirim ya.
Eyvallah Sage.
Adam bu nedir ya?
Duman atıyorum.
Sarstım amına.
Göt gibi sıkışmışsınız arkada. Tek oyunu bitecek. Abi at at at.
Gelsinize girdiler.
Benim ultim var. Main o ben. Mid var mid.
Grant almıyor. Mid'de last.
Kanka ya oynasanıza benimle.
Kanka yakaladım ya.
Bir tane short var. Arkada trap var mı? Var. Bende ulti var kanka.
At at ulti at sen.
Kuşlar o. Gördün lan. Short yine var.
İki girdi ora. At multi at.
Sage Heaven.
Kanka be ah seksen seksen Sage.
Abi bir dakika.
Çözüyor.
Duymuyorum ki heriflerin konuşmasını. Çözemez çözemez.
Çözdü mü lan? Yok.
Çözemez kanka, çözemez.
Yarı olabilir belki, ben çok göremedim.
Çözemez hacı.
Ah iyi bari.
Helal lan.
Eline sağlık.
Abi bu var ya çok güzel ya.
B'ye var mı line-up?
Evet evet.
Helal lan kanka.
Var var, her yere var. Eyvallah.
O zaman A'ya oynayalım gel.
Kanka işte var ya, oyun bazen her şey eğim değil aga ya. Gerçekten burada anlaşılıyor yani.
Aynen öyle.
Nasıl geri geldi? Sana güveniyorum. Helal lan. Çok iyi.
Ben de gelmiştim abi.
Bıçaklamaya mı çalışıyorum?
Spike B'de düştü. Spike yerleştirildi.
Bas.
Onu da vur. Vur bıçağı.
Helal lan.
Helal oğluma.
Oğlum ne oluyor lan?
İşte benim oğlum.
Line-up'ı da sen atmışsın başında.
Arka geliyor arka.
Bir düşman kaldı.
Kafasına çarptı lan herif.
Hadi sen öldür. Hello.
Kanka bir tane düşürsene, line-up var.
Ayakta kalan son oyuncu.
İki tane var kanka. Ya biri kapıyı açtı.
Bir düşman kaldı.
Yarıda değil bu arada Spike. Sana pushlayabilir, dikkat et. Nice, aldım aldım.
Nice kankam, çok iyisin.
Ellerine sağlık, çok iyisin. Eline sağlık.
Eyvallah.
Saniye.
Sen ne yapıyorsun lan?
Tek tabanca. Yavaş olun biraz. Bir düşman kaldı.
İki, iki marka var.
İki arka ama ben öleceğim. Çözüyor. Çözüyor da haberin olsun.
Yok yok.
Ha, bıraktım tabii.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Aha. Helal kız.
<laughs>
Aferin.
Kaya lurk'te gidiyor.
Aha Batu abi neler yapıyor? Batu abi
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Burası. Güle güle. Burası.
Helal.
Spike
Hop.
Helal.
Haydi var bir tane.
Sese bak.
Pompalısına dikkat.
Helal.
Helal.
Ya da yeter.
Spike taşıyıcımız düştü.
Helal.
Helal.